Yavrum keşke bir çay yapsaydım. Böyle ateş almaya gelmiş gibi diken üstündesin.
Yok Gülsün teyzem, eve gitmem lazım da çok kalmayacağım.
Ah, ben seni işlerinden alıkoydum yavrum.
Aşk olsun. Ben senin her zaman yanındayım. Onur diyordun. Ne sıkıntısı var Onur'un?
Ah be yavrum, bilebilsem, keşke bilebilsem. Konuş diyorum konuşmuyor, anlat anlatmıyor. Yani şu erkek anası olmak o kadar zor bir şey ki. Ağzından lafları böyle sanki kerpetenle söküp alıyorum. Şimdi sana sorsam sen de aynı şeyi söyleyeceksin. Ben malımı bilmez miyim? Ama ölümü gör söyle. Yavrum nesi var benim bu oğlumun?
Gülsün teyzem o nasıl laf öyle ya? Dur bir sakin ol. Önce bir konuyu anlayayım ben. Ben bir şey bilmiyorum bak yemin ederim. Seni bu kadar endişelendiren şey ne?
Bak yavrum dün bana geldi. Böyle tir tir titriyor. Beti benzi atmış. Böyle hasta gibi. Hastayım da dedi zaten ama ben anladım, ben anneyim, hissederim ben. Bu hastalık işi değil.
Hasta değilse ne?
Bilmiyorum ki bir şeylere canı sıkılmış galiba. İş dedi böyle geçiştirdi ama bence hiç öyle değil. Kusu verdi birden evladım, böyle kustu.
Belki midesini üşüttü işte.
Yok be yavrum. Dünden beri şöyle içime bir köz düştü. Allah'ım, Allah'ım inşallah kötü bir şeyler olmaz ya Rabbim. Ne olur sen şunun ağzını bir yokla yavrum. Ben huyumu biliyorum. Ben tek başıma kaldığım zaman kuracağım bunu, böyle büyüteceğim daha çok.
Tamam, sen merak etme. Ben bir konuşur ağzını ararım. Neyse derdi de çözeriz. Sen niye bu kadar büyüttün konuyu ya?
Yavrum, siz kardeşsiniz zaten. Bu işi çözersen çözersen sen çözersin.
Tamam. Sen canını sıkma tamam mı?
Ah canım benim. Hadi seni yolundan alıkoydum. Git. Hadi canım.
Canan Hanım sizin işi araştırmamı istedi. Ben de avukatla konuştum. Kanalla anlaşma yapılmış. Sen de sözleşme imzaladığın için tazminat ödemeden geri çekilemezmişsin. Tazminat bedeli de 500.000 TL.
Ne imzaladığımı biliyorum. Canan Hanım'a söylersin. Projeye devam kararı aldım. Yarın deneme çekimi için geleceklerdi. Ekip planı bozmasın, gelsinler. Asistanı değiştirsin bana yeter.
Ne oldu buna ya?